Evet, mükemmel bir film bizleri bekliyor olacak.
Hazır mısın?
Seda Hanım da oynuyor, rol arkadaşınız.
Evet. Evet.
Size destek olmak için yüksek ihtimalle geldiğinizi tahmin ediyoruz.
Evet Seda, ben Seda'nın her işini çok merak ediyorum. Çünkü çok başarılı ve çok yetenekli bir oyuncu. Onun işlerini de dolayısıyla merak ediyorum. Bir de çok tabii çok sevdiğim bir arkadaşım aynı zamanda. Bu işte gelin takımını da merakla bekliyordum. Çok acayip bir kadro var açıkçası. Bugün de bana kısmet oldu. İzleyeceğim. Bakalım.
Biz de merakla bekliyoruz. Konserlerinizi takip ediyoruz. En son Diyarbakır'daydınız. Üzücü bir olay yaşandı aslında. Birçok sanatçımızın da
Yabancı cisim.
Evet.
başına gelmişti başka yerlerde de olsa.
Oluyor. Her yerde böyle bir şey olabilir. Yani buna benzer şeyler olabiliyor. Her yerde olabiliyor. Münferit bir mevzu. Büyütecek bir şey yok.
Mahşeri de bir kalabalık vardı.
Çok güzel, çok güzeldi.
Konserleriniz gerçekten hani mahşeri kalabalıklara sahne oluyor.
Ben yani sizin vesilenizle buradan tekrar Diyarbakır halkına misafirperverlikleri için beni çok güzel karşıladılar.
<laughs>
Yani ben gerçekten Diyarbakır'a indim, otele geçtim. Bütün o süreçler boyunca beni gerçekten çok güzel ağırladılar, bağırlarına bastılar. Konser çok güzel bir konserdi bu arada. Ama tabii öyle bir talihsizlik oldu.
Bu konser onu unutturdu biraz galiba, değil mi o kalabalık?
Yani gölgede bırakmasını hiç istemedim aslında. Ben bir paylaşmayacaktım ama tabii çeken insanlar olmuş. Öyle bir şey oldu. Hiç önemli değil. Hiçbir şeyim yok. O an anlık tabii bir insan şok oluyor. Münferit bir mevzu. Diyarbakır halkı çok misafirperver. Hakikaten çok mutlu olduğum, her dakikasından çok keyif aldığım çok güzel bir konser geçirdik hep birlikte. Çok şükür. İnşallah tekrar Diyarbakır'da sahne almayı iple çekiyorum, öyle söyleyeyim yani.
Efendim 2025 yılı astrologlara göre aşk ve evlilik yılı olacakmış. 2025'te yaklaştı. Hadi
Oo.
Oğuzhan Koç'tan gördük zaten.
buyurun.
İlk açılışı o yaptı sanırım.
<laughs> Açılışı o yaptı, evet.
Aa.
<laughs>
<laughs> Vallahi hayırlısı olsun. İnşallah diyeyim. İnşallah.
Var mı bir aday?
İnşallah. Yani şu an yok. Ama yani olsun isterim. Neden olmasın?
Murat Boz'un kalbine giden yol nereden geçer?
Midesinden deyip <laughs> kapatıyor ya, yok.
Yapmayın. <laughs>
Yani bir yerden geçmiyor. Ben hani bu iş biraz enerji işi. Biraz karşılıklı birbirini tanıma, anlama.
Spor yaptığınız için yiyeceklere çok dikkat ettiğinizi biliyoruz.
Evet.
Formda kalmanız için yani bu bir kriter olur mu sizin için, yani yemek yapması özellikle? Ya da sizin yediğiniz yemekleri yapması?
Vallahi gönlü güzel olsun. Birlikte biz yaparız ya. Ben de yaparım, o da yapar. Fark etmez. Yeter ki aynı yolda yürümeye baş koymuş olalım yani.
Gönüller bir.
Efendim kredi kartınız var mı? İlla ki vardır diye düşünüyorum.
Ya hiç o konulara girmeyeyim ya. Hiç, ne konu?
Ama şöyle bir şey var. 750 lira savunma sanayine destek alacakmış. 100 bin lira limit ve üzerinden devletimiz.
Çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyorum. Tamam.
Konuşmayacaksınız.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Peki efendim.
Sağ olun. Kolay gelsin çocuklar.
Teşekkürler.
Sağ olun.
Murat.
Sağ olun.